Açtım kapıya. Kapıyı açtıktan sonra e, polisler gitti, gitti, gitti dedim ben. E, ondan sonra kapının yanında böyle dinlendim iç yakıda, polis dış yakıda. Teyze, teyze ben biz esas polisiz. Seni kandırmışlar dedi ben dedim. Ben ondan sonra kendimi intihar edeyim diye bağırdım diye. Benim oku yazmam olmadığından kandım ben bunu kızım.
Hı hı.
Okur yazarım yok. Telefon geldi, açtım. Kimle görüşüyorum dedi. Gülizar Dağlı'yla mı konuşuyorum dedi. Evet dedim ben. Siz ne, ne için aradınız dedim. Senin dedi bankadaki paranı dedi el koymuşlar nüfus kaydından dediler, şey etmişler, yakaladık dediler bunlar beni. Böyle dedi o adam beni kızım. Ondan sonra biri dedi zarf geldi mi dedi eviniz evini dedi. Hayır dedim, zarf gelse dedim komşular beni elde ederdi dedim. Getiriyorlar zilim çalıp veriyorlar dedim. Ben evde olmazsam muhtarlığı koyuyorlar dedim. Oradan şey dedi, kuyumcularda bilem dedi, altınlar dedi kuyumculardaki sahteymiş dedi. Teyze sakın dedi, dikkat et dedi, senin gibi dedi, böyle yaşlıları dedi kandırıyorlar dedi. Ben dedi onun için dedi, vatanı dedi hizmet ediyorum dedi. Altı aydır ben bunlar araştırıyorum sizin gibi yaşlıları dedi. Yaşlıları kandırmasınlar dedi. İkiden çocuk babasıyım ben dedi. Altı aydır bunlardayım dedi. Böyle yaşlıları kandırmasınlar dedi. Hizmet ediyoruz dedi. Bu, odan dedi. Ben dedim e, benim altınlarım sahte değil dedim ben. otuz kırk senedir ettiğimize bunlar bilem yoktu. Çocuk bilem değildi. Anası evde okulu gidiyordu. Ee, benim dedim altınlarım sahte değil dedim. Kaç senedir dedim ettiğim dedim. Onu demisem iyiymiş. Ne, ne bileyim ben nasıl laş dedim güzel kızım ben buna. Ağzım dilim bağladılar benim. Kefil paralar etsinler.
Ondan, ondan sonra şey dedi, hiçbir kimseyi dedi, şey mi dedi, alma dedi. O zaman altınların paran gelmez dedi bana. Gelmez dedi. Biz onları alacağız dedi. Hepsini dedi şey edeceğiz dedi. Kontrol edeceğiz dedi. İşesini çekeceğiz dedi. Fotoğrafını dedi. Sahte mi? Sahte değil mi? Parala. Altınlar değil dedi. Ondan dedi. Ondan sonra dedi getireceğiz dedi. Biraz sonra dedi. Ondan oğlun, oğlun var dedi. Durmuş Dağlı dedi. Torunun kızı, torunun adı Gülşah Dağlı dedi. Oradan dedi, bir de dedi torunun var dedi, abisi var Gülşah Dağlı'nın dedi, Fikret Burak Dağlı dedi. Ananın ismi dedi, Ayşe dedi. Babanın ismi Mehmet dedi. Kardeşinin ismi Mehmet dedi, Mehmet dedi. Kız kardeşin var dedi, Hayri dedi. Soy isimlerini bilen söyledi. Kız kardeşinin soy ismi Toktaş dedi. Kocasının adı Mehmet Toktaş dedi. Kız kardeşinin adı dedi Hayri Toktaş dedi. Bunlar da bir yanılmasınlar dedi. Sizin gibileri kandırmasınlar. Günah, de, günah değil dedi. Biz dedi araştırıyoruz dedi. Konuşan Gülfüza teyze dedi, dedi sahte olan paraların dedi, altınların ama geliyoruz. Ama geliyor arkadaşlar dedi. Zili bas dedi bana.
Hı hı.
Ondan sonracığım zili bas, başka komşuların basmış bunlar.
Hı.
Öte komşunun biri görmüş, kimliğini bilmiyorum diyor, bilmiyorum diyor o. Çıktılar geldiler, geldiler. Ben kapıda seni beklediğim gibi bekliyorum. Girdiler. Üç dakikanın içinde aldılar gittiler. Sonra ne, ne geliyor geçmez yedi sekiz tane bu polis geldi buraya. Akşam namazından sonra, yatsından sonra.
Hı hı. Hı hı.
Ben eve kapıdan geldim, onlar dış yakıda. Teyze teyze aç kapıyı diyordular. Biz dedi polisiz dedi. Onlar esas polismiş gari.
Hı.
Ondan polisler dedim, geldi dedim. Benim dedim altınlarım, paralarım dedim, sahteymiş dedim. Onların fotoğrafını çekmeye gittiler dedim, güzel kızım.
Hı hı.
Getireceklerdi. Ah teyze dedi, seni kandırmışlar dedi ben polis. Ben o zaman kendimi intihar eden de bağırdım gari. Ondan sonra geldiler onlar. Geldiler onlar bana. E, polisler. Kızım vardı, onlar yok, köy gittiler. E, damadım vardı, kızım vardı, komşular vardı. Ondan sonra arabayı binin dediler, karakolu götüreceğiz dediler.
Hı hı.
E, damat dedi benim arabama, iki, iki araba gelmiş bunlar, bu polisler. Buradaki.
Hı hı.
Allah onları peygamber kuvveti versin, siz de Allah böyle peygamber kuvveti versin. Allah korusun baksın çocuğum size.
O, o da beni şikayetçi miyim dediler.
Tamam.
Olubildiği kadar şikayetçiyim dedim bu kapıda.
Hı hı.
O kapının yanında dükkan sapların işesi varmış. Kamerası. Oradan kameraydan girerken çıkarken görmüşler bunlar kızım.
Hı.
Babuşların aşağıdakiymişler. Ben gar benim altından paralarım sahte diye. Değiştirecekler, evi, bakacaklar, edecekler, getirecekler diye bakıyorum ben. Ötek polisler olmasa benim ne para geçecekti elime ne altın geçecekti kızım.
Anladım.
Onlar hemen yakalamışlar. Zaten onların peşindeymiş bu polisler. Ondan sonra e, ondan ben de almayacağım kızım şikayetime iki tane sarı, üç tane Atatürk altınım eksik, bir buçuk milyon param eksik. Bunlar giderse gitsin almayacağım. Şikayetimi geri almayacağım. Çürüsünler mahpuslarda. Emniyet müdürüne çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldular. Allah razı olsun. Yerden göğe kadar Allah'a emanet ediyorum ben polislerimize. Bobu, bobu, bobucun çıkardı girdi. Sonra gelen bobucundan girdi. Ben de dedim namaz kılıyorum. Çıkar babucum dedim ben. Çıkarttırdım. Sonra yoldu keymiş ayakkabısına.
Hı.
Baş ne diyeceğim?
Kameralara hasar verdiler mi?
Ha kameralar kırmışlar. Aşağıdaki yoldaki dükkan sahiplerinin o kameralardan gösteriyor bunlara yolda kendilerine giderken ayakkabısını yoldu keyerken.
Olay saatinde annem, babam işte burada. Aynı saatin içinde beni, annemi, babamı, abimi hepsini arıyorlar. Eve kargo geldi diye. Biz diyoruz ki hani kargoyu eve bırakın. Onlar diyor ki kargoyu size bırakmamız lazım. Biz buradan şüpheleniyoruz, eve gidiyoruz. Biz eve gittiğimiz zaman bunlar anneannem arıyorlar. Diyorlar ki sizin altınlarınız var. Bunlar sahte, bunları almamız lazım. Biz yokken anneannemin evine izinsiz olarak giriyorlar. Evin içinde yatak odasına kadar giriyorlar. Altınları alıyorlar. Çıkıyorlar bunu korkutarak. Daha sonra olaydan bir saat sonra da Ödemiş'ten e, polisler geliyor. Olayı takip ettikleri için. Aradan iki saat geçti. Bunlar Menemen'de yakalanmışlar. Bize de Bozyaka Asayiş Şube'den aradılar böyle böyle yakalandı diye. Daha sonra ertesi gün biz gittik oraya. Altınların yüzde seksenini aldık, kurtardık. Bir yüzde yirmisi falan kayıp. Bundan da ertesi günü e, yakalanan maktullerin işte annesi, babası, akrabası, avukatları geldi bizim yanımıza. E, dediler ki sizin geri kalan bu yüzde yirmilik parayı, altını biz karşılayalım. Siz şikayetinizi geri alın dediler. Ama biz öyle bir şey istemiyoruz. Biz adalet yerini bulsun. Bunlar yakalandı. Bizim para umurumuzda değil. Bunlar cezasını çeksin. Biz bunun peşindeyiz. Bozyaka Asayiş Müdürlüğü de, Ödemiş Emniyet Müdürlüğü de bize çok yardımcı oldu. Zararımızı karşıladık. Biz gerisi umurumuzda değil. Cezası neyse çeksin bunlar.